Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Teknik bir hata yüzünden iki üç bölümde yayınlamak zorunda kalıyorum. Hep böyle oluyor arkadaşlar. Kusuruma bakmayın ama yani kameranın hafızası olmuyor bazen. Bu yüzden de kusuruma bakmayın. Hemen dediğim gibi şeyleri buraya yerleştirdim. Gelin bakın. Böyle yerleştirdim. Altı da böyle. Altı zaten komple boş. Böyle şimdi de buraya ne yapıyorum? Kapadım. Maskem yine burada duruyor. Şimdi de size bir şey göstereceğim. Şimdi ben bu pantolonu buradan çıkarıyorum. Şöyle. Az kaldı. Saate bakalım. Verin. Şimdi saate gidip bakalım arkadaşlar. Şu anda odamın yarısını çekmiş bulunmaktayım. Saat şu anda ikiye gelmesine son on beş dakika falan var. Bu yüzden hemen hazırlanmam lazım.
Eslem Hanım, acaba buradan e, ev vloguna ne zaman çekeceksiniz?
Ev vlogum ne zaman gelecek arkadaşlar? Şu anda yatağımın başlıkları, bir tane böyle komodin almayı düşünüyorum yine, böyle küçük bir tane komodin almayı düşünüyorum. Ve odamızın perdeleri olmadığı için daha çekmiyorum. Ne zaman tam ev oturursa o zaman çekeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin yani, mutlaka çekeceğim. Neyse şimdi bir tane dediğim gibi böyle bir tane pantolonum var. Şöyle. Dediğim gibi. Heh. Bunu şimdi yatağımın üstüne güzel bir şekilde yerleştiriyorum. Tamam. Ha, bu arada çorabımı da göstereyim. <laughs> Çorapta olarak da bunu giyeceğim arkadaşlar. Ayakkabılarım falan zaten hep bordo. Şu askıyı şuradan alıyorum. Şöyle kenara koyuyorum. Dediğim gibi de bu gömleğimi giyeceğim. Şöyle. Benim yeğenim var. Halamın şeyi. Yeğenim derken kuzenim. Halamın şeyi var. Çocuğu var, Kerim Ali. Buraların oynamayı çok seviyor. Yani bunlara bayılıyor. Boncuklu ya. Bunlarla oynamaya bayılıyor. Geçen gün ben bunları giyerek gitmiştim. Tabii yıkadık sonra. Şimdi de son olarak bir saat takıyorum. Böyle. Sonra diğer bir kolye. Şöyle. Tamam. Ve dediğim gibi üstüne de bu başörtümü takacağım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Abone olmayı, like atmayı, like atmayı ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.